Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben doktor öğretim üyesi Betül Özen. E, bugünkü konumuz yaşlı ihmal ve istismarı. Sunum planımda Türk toplumunda yaşlı bireyin algılanmasından bahsedeceğim. Yaşlı istismarı ve ihmalinden, tanımından, türlerinden, risk faktörlerinden, tanılama yöntemleri ve hemşirelik rollerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Öğrenim hedeflerimiz önemli. Türk toplumunda yaşlı bireyin nasıl algılandığını fark edebilmenizi bekliyorum. Yaşlı bireye yönelik olumsuz algıların bireyi nasıl etkilediğini açıklayabilmenizi, ihmal ve istismarı tanımlayabilmenizi, türlerini ve nedenlerini açıklayabilmenizi bekliyorum. Bu dersin sonunda yaşlıya yönelik istismar ve ihmal açısından risk faktörlerini sayabilmenizi, stratejileri sayabilmenizi ve önlemede hemşirelik rollerini ve önemini açıklayabilmenizi bekliyorum. Yaşlılığın aile ve toplumda algılanması konusunu özellikle e, dünyada ve Türkiye'de yaşlıya verilen hizmetler ve evde bakım konularında da ayrıntılı bir şekilde e, gördük, göreceğiz. Yaşlılara saygı göstermek biliyoruz ki Türk kültürünün çok önemli bir parçası. Yani bu kültürün yerleşmesinde yaşlılarla beraber yürütülen hayat, aynı evi paylaşma ve yaşlının ailedeki konumu Türk kültürü açısından çok büyük bir etkiye sahip biliyoruz. Bu etki yaşlılık dönemindeki beklentilerden, sağlık uygulamalarından, kültürden veya sosyoekonomik düzeylerden etkilenebilmektedir. Özellikle e, toplumdaki konumunu incelediğimizde yaşlının e, şöyle e, görülebiliyor. Toplumda onlar bilge kişilerdir. Geleneklerin sürdürülmesini sağlarlar ve deneyimleri çok kıymetlidir ve onlara saygı duyulması gerekir. Biliyoruz ki yaşlanmak ve ölmek bizim ülkemizde, bizim kültürümüze göre çok doğal bir süreç. Dolayısıyla e, yaşlıya itaat etmek ve saygı duymak bizim zaten geleneksel bir beklentimiz. Fakat bazı kültürlerde ya da her kültürde böyle olmak zorunda değil biliyoruz ki. Yani aynı evde yaşamak, ekonomik durumlar, zorlanmalar, stres, çıkar çatışmaları, kuşak çatışmaları e, ve toplumsal baskı nedeniyle yaşlı bakımında hem bireysel hem de kurumsal destek almada sıkıntı yaşanmasına neden olabileceği için aileye göre, e, bu yaşlının yaşadığı bölgeye göre, ülkeye göre değerlendirmek gerekiyor. Bizim ülkemizde de az çok kendi ailelerinizden, anneannelerinizden, babaannelerinizden, dedelerinizden de ya da tanıdıklarınızdan da pay biçerek yorum yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Peki her zaman olumlu mu algılanıyor yaşlılar?
Hayır. Ee, şöyle şeyler de duymuş olabilirsiniz elbette. Yaşlılık hastalıkla eşdeğer görülür. Bağımlılık demektir. Özellikle filmlerde, kitaplarda, mizah dergilerinde, fıkralarda, televizyonda yaşlı bireyler olumsuz resmedilebilir. Yaşlılara ilişkin bir önyargı olabilir. Hatta toplumda ihtiyar diye damgalandığı bile e, görülmektedir. Hmm, Yaşlılık korkusu ve yaşlı ayrımcılığı da e, gerçekten son zamanlarda ciddi revaçta olan konular. Yani yaşlıya bakış açısını olumsuz etkiliye, etkilemeye neden olduğu için yaşlı korkusu ve yaşlı ayrımcılığını da biliyor olmamız gerekiyor. Ee, yaşlı bireylerin istismar ve ihmaline geçecek olursak, Türk Dil Kurumu'na göre bazı tanımlar var. İhmal, gereken ilgiyi göstermeme, boşlama, savsaklama anlamına geliyor. İstismar ise birinin iyi niyetini kötüye kullanma olarak tanımlanmış. Peki Dünya Sağlık Örgütü ne demiş bu konuyla ilgili? Güven belirtisi olan herhangi bir ilişkide yaşlıya zarar veya veren veya strese sokan tek ya da tekrarlayan uygunsuz davranışlarda bulunulmasıdır. İstismar nasıl olabilir? Yani yaşlı bireylerde kötüye kullanma fiziksel olabilir, cinsel olabilir, ekonomik olabilir ve psikolojik olabilir. Dünya Sağlık Örgütü yaşlının istismarı ile ilgili çok önemli sonuçlara vurgu yapmış. Diyor ki ya bu çok önemli bir halk sağlığı sorunudur. altmış yaş üstü her altı kişiden biri istismara uğramaktadır ve neredeyse istismar prevalansı yani sıklığı yüzde on altı. Peki fiziksel, psikolojik, cinsel ve ekonomik istismarın içerisinde neler var? Canlı dersimizde bunu biraz daha ayrıntılı konuşuyor olacağız. Dolayısıyla burada slayttan takip edebilirsiniz. İhmalde peki neler var? Aktif fiziksel ihmal, bireysel hakların ihlali, kendini ihmal, duygusal ve sosyal ihmal ve terk edilme ihmal türleri arasında yer almaktadır. Yine ihmal türlerinde e, neler olduğunu burada slaytta görebilirsiniz. Bu örnekler artırılabilir. Özellikle bunları izledikten sonra örnekleri düşünmenizi ve canlı derse gelirken hazırlanıp gelmenizi sizlerden özellikle rica ediyorum. Evet, yaşlı bireylerde kötüye kullanma, istismar ve ihmal için bazı risk faktörleri var arkadaşlar. Yaşlı bireye özgü risk faktörleri, sosyokültürel risk faktörleri ve bakım verene ilişkin risk faktörleri. Bunların her biri birbirini etkileyen faktörlerdir. Ve şimdi e, ayrıntılı bir şekilde bunu göreceğiz. Yaşlıya ilişkin risk faktörlerinde özellikle ileri yaşta olmak, kalabalık aile ortamı, güç kaybı, kadın cinsiyette olma, yetersiz eğitim, herhangi bir özürlülüğü olma ya da depresif kişilik yaşlıya ilişkin risk faktörleridir. Bakım verene ilişkin risk faktörleri nelerdir? Bakım rolünü benimseyememe, Bakım konusunda eğitimin olmaması, sosyal desteğin azlığı, bakım verdiği kişiyle anlaşamama, işsizlik, ekonomik sorunlar, alkol, madde bağımlılığı, depresyon ve kişilik sorunları bakım verene ilişkin risk faktörleridir. Sosyokültürel nedenlere ilişkin risk faktörleri ise şiddetin nesilden nesile başa çıkma yöntemi olarak kullanılması, kalabalık ortamda yaşlıyla birlikte yaşama, sosyal destek azlığı yine, ekonomik sorunlar, aile içi şiddet, kötüye kullanım, dini inanışlar, gelenekler, kültür, e, kültürel inanışlar, şiddete bakış açısı ve cinsiyet ayrımcılığı sosyokültürel nedenlere ilişkin risk faktörleridir. Peki bizler istismar ve ihmal olduğunu nasıl anlayacağız? Özellikle davranışlara bakacağız, genel görünüme bakacağız, derinin durumuna bakacağız, karın ya da rektal bölgeye bakacağız. Her birinin örneklerini özellikle slaytta görüyorsunuz. Bunları canlı dersimizde daha ayrıntılı olarak işleyeceğiz. Kas iskelet sisteminde yine kırıklar, burkulmalar, genitoüriner sistemde genital yaralar, e, idrar ya da gayta inkontinansı, mental durumda yine konuşmada bozulma, gözlerde şişlik, kanama, kulaklarda işitme kaybı, ağızda laserasyonlar, diş kırıkları veya tedavi edilmemiş diş problemlerini görebiliriz. Şimdi tanılamayı yapabilmemiz için bizim çok iyi veri topluyor olmamız gerekiyor. Yaşlı bireyde öykü almalıyız, fiziksel değerlendirme yapmalıyız, bunu kaydetmeliyiz ve bildirmeliyiz. Öykü almada genel olarak yaşlının kendini rahat bir şekilde ifade etmesini sağlayacağımız bir ortamda olmalıyız. E, tamamen dikkatimiz yaşlı üzerinde olmalı. E, onun söyleyediklerini veya söyleyemediklerini de anlıyor olmalıyız. Genel olarak sohbetle başlıyor konuşmalarımız ve onun ilgisini çekecek sağlık sorunlarından başlıyor. Tanısı konulmuş bir hastalığı var mı? Sağlık problemleri neler? Ee, yaşadığı ortamın fiziki koşulları neler? Sosyal çevresi, fiziksel çevresi, biyolojik çevresi, bunları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Kendini güvende hissedeceği bir ortam olmalı, yine söylediğimiz gibi. Aile üyeleri, üyeleriyle, bakım verenlerle ayrı ayrı e, onlardan da öykü almamız gerekiyor. A M A'nın yani American Medical Association istismar ve ihmal tanımlaması için her yaşlıyla görüşmede mutlaka şu soruların sorulması gerektiğini öneriyor. Diyor ki herhangi biri size zarar veriyor mu? İzniniz olmadan herhangi bir birey size dokunuyor mu? İstemediğiniz bir şeyi yapmak için zorlama yaşıyor musunuz? Ve benzeri gibi bazı sorular var A M A'nın e, e, önerdiği sorular. Bunları muhakkak yaşlı bir bireyi değerlendirirken soruyoruz arkadaşlar.
Peki fiziksel değerlendirme ne için önemli? Fiziksel değerlendirme aslında yaşlıda istismar ve ihmal olduğunu bize gösteren çok önemli bir değerlendirmedir. Çünkü fiziksel değerlendirmeyi yaptığımızda eğer vücutta farklı yerlerde, farklı iyileşme sürelerinde yaralar veya izler görürsek bu bizi şüphelendiriyor. Çünkü yara iyileşme sürecini hepimiz biliyoruz. Ee, örneğin ailesine sorduğumuzda merdivenden düştü olarak söylediği bir bulguda yaşlıyı fizik muayene yapıyorum ama benim bulgum farklı oluyor. Sırtındaki iyileşme süresi farklı, bacağındaki farklı. O zaman merdivenden düşmüş değil aslında, farklı farklı zamanlarda farklı farklı darbelere maruz kalmış anlamına geliyor. Dolayısıyla fizik muayeneyi çok iyi bilmek, belirti ve bulguları tek tek değerlendirebilmek çok önemli. Fakat fizik değerlendirmeyi yapabilmek için hemşireler olarak kendimizi çok iyi geliştirmeliyiz. Deneyimli olmalıyız, profesyonel olmalıyız. Çünkü fiziksel değerlendirme yapmak için e, ayrıca beceri ve e, iletişim yönümüzün kuvvetli olması gerekmektedir arkadaşlar. Peki kayıt ve bildirimde neler var? Yaşlı bildiri, e, bireylerin bakım ve tedavisinde görev alan herkesin e, istismar ve ihmali ile ilgili saptanan durumları kayıt altına alması ve bildirimde bulunması gerekiyor. Bildirimin nereye yapılacağı, bağlı bulunduğu kurumun işleyişine göre yapılıyor. Ben özellikle bunları bilebilmeniz için Türk Ceza Kanunu'ndan bazı maddeler koydum. Canlı derse gelmeden önce özellikle bunları okumanızı rica ediyorum. Yani bir yaşlı kendini idare edemeyecek durumdaysa ya da bir nedenle koruma ve gözetim altındaysa, o kişi yaşlıyı ihmal ettiyse veya istismara uğrattıysa ne kadar ceza alacak, ne tür muamelelerle karşı karşıya kalacakla ilgili madde doksan yedi, madde doksan sekiz, madde iki yüz yetmiş dokuz, madde iki yüz sekseni biliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. O nedenle slayttan bunları okuyarak, hatta isterseniz daha ayrıntılı internetten de araştırma yaparak canlı derse bu şekilde katılabilirsiniz. Yaşlı bireylerde kötüye kullanma, istismar ve ihmali önleme konusunda birincil, ikincil ve üçüncül koruma biliyoruz ki bizim için son derece önemli. Özellikle de hemşirenin rol ve sorumluluklarını yerine getirmede çok önemli bir yere sahip. Benim geçen yıl sizlere anlattığım sağlık konusu, sağlığı koruma ve geliştirme konusu ile yaşlı konusunu entegre etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Biliyoruz ki Birincil, ikincil, üçüncül koruma birbirinden farklı düzeylere sahipti. Birincil korumada neler vardı? Mesela ikincil korumada erken tanı vardı, üçüncül korumada rehabilitasyon vardı. E, bunları hatırlayabilmenizi bekliyorum ve bunlarla ilgili canlı derse örnekler düşünerek gelmenizi bekliyorum. Peki yaşlı bireylerde neler olabilir? Birincil korumada bireylere konu hakkında bilgi verebiliriz. Hem yaşlı bireye hem de bakım verene. Riskli olan bireyleri izleyebiliriz. Yaşlı bakımı konusunda eğitim verebiliriz. Bakım ve sağlık hizmetleriyle ilgili düzenlemeler yapıp bireysel baş etme becerilerini kazandırabiliriz ve sosyal destek ağını kuvvetlendirebiliriz birincil korumada. İkincil korumada ev ziyaretleri ve erken tanılama çok önemli. Özellikle de biz yaşlı bireylerde yaptığımız her ev ziyareti, onunla her konuşma, onun beden diline bakma, onun sohbet ettiğinde söyleyebildiklerini ve söyleyemediklerini anlamaya çalışma, ee, bakım ve tedavi yapma, ilgili birimlere vaka bildirimi yapma ikincil korumaya girer. Üçüncül korumada ise sık izlem danışmanlık vardır. E, saygı ve güvenin kazanması illa sadece üçüncül korumada değil, hadi her koruma düzeyinde olabilir. Toplumsal kaynakların kullanımı, aile danışmanlığı ve günlük programlar özellikle rehabilitasyon dediğimiz üçüncül korumaya girer arkadaşlar. Peki diğer önlemler neler olabilir? Sosyal ilişkiler, kurumlar hakkında bilgi, yasal evraklar hakkında bilgi verebiliriz yaşlıya. Aileler boyutunda da çevreyle yakın ilişkiler, alternatif bakım kaynakları, bakım için kapasitesini değerlendirme anlamında ailelerle konuşabiliriz. Toplum anlamında da bakım veren aileleri destekleyebiliriz. Sağlıklı yaşlanma bilincini oturtabiliriz. Konu hakkında toplumu bilgilendirebilir ve sosyal hizmetlerin güçlenmesine katkı sağlayabiliriz. Bu anlattığımız konular tabii şu anda video kaydı olduğu için çok çok özetlenmiş hali. E, canlı yayın dersimizde bunları çok daha ayrıntılı ve örnekli, örnekler vererek işleyeceğiz. Dolayısıyla benim sizlerden ricam, burada koymuş olduğum kaynakları derse gelmeden önce yaşlı ihmal ve istismar ile ilgili olanları okumanızı bekliyorum. Özellikle eğer eksikleriniz varsa dünyada ve Türkiye'de yaşlılara verilen hizmetler konusunu, yaşlı bireyin değerlendirilmesi konusunu, yaşlıda evde bakım konusunu özellikle bir tekrar etmenizi istiyorum. Ve internetten, Google Scholar'dan ya da PubMed üzerinden yaşlı ihmal ve istismarına ilişkin makaleler okumanızı ve derse bunları düşünerek ve örnek hazırlayarak gelmenizi bekliyorum arkadaşlar. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar size konuyla ilgili olarak. Canlı derste görüşmek üzere. Sizler ve aileniz umarım sağlıkta kalırsanız. Hoşça kalın.